Ufak bir rol oynuyorum. Birdenbire bir kriz patladı böyle. Durmak nedir bilmiyor. Beni setten kovdular. Paramı da alamadım.
Bak, ben komünistlere düşmanım ama onlar zamanında Rusya'da bu işler iyiydi. Hasta mısın? Bitti. Derhal hastaneye. Hele senin gibi sanatkar bir adam böyle olacak. Aa, katiyen. Gene de hiç sevmem Kızılları. Ülkemi mahvettiler.
Yapma Andremişkin ya. Bitti gitti bu işler ya. Gene başlama ya.
Ya şimdi odamda düşünüyordum da. Vallahi sen beni büyük sıkıntıdan kurtardın ha.
Yok canım. Estağfurullah.
Dürbüne bakan polisler de şaşırdı. Pencereleri dikiz geçiyorum abicim falan dedim. Ne yapıyorsun o dürbünle?
Hiç, hatıradır. Sen bu otelde kalırsın.
He.
E niye? Bir ailen falan yok mudur? Evin yok mudur?
Yoktur. Biz de garibanız be usta. Böyle daha iyi. Sen İstanbul'a niye geldin emmi?
Birini arıyorum.
Nerede o biri?